Merhaba arkadaşlar. Bugün size optik switchlerden bir tane var elimde. Onunla ilgili bir demo yapmayı düşünüyorum. Yani optik sensör de diyebiliyoruz biz buna. Şimdi önce şu optik sensörümüzü şöyle yakından bir bakalım. Gördüğünüz gibi şu arkadaki ışık, yeşil ışık bunun çalıştığını gösteriyor. Şu anda sensörümüz çalışıyor. Arkadaşlar bir lazer ışını ön taraftan gönderiyor. Şöyle ben yakından göstereyim size. Şöyle görüldüğü gibi. Bu ışık arkadaşlar bir cisme çarptığı vakit geri yansıyan anahtar, optik anahtarımız veya optik sensörümüz bunu algılıyor. Bir devrede on-off anahtar görevi yapıyor. Şimdi ben buraya bir lamba ilave ettim. Onu çalıştırmaya deneyeceğim. Şu lambamızı bir görelim şöyle. Şurada gördüğümüz gibi bir lamba. Optik sensörle lamba arasına bir şey girdiği vakit bir cisim bunun yanacağını göreceksiniz. Şimdi önce bir deneyelim onu şöyle. Ben bir kalemle yapacağım bunu. Anahtarımızı sağ tarafta görüyorsunuz. Bir bak, şu anda kalem ikisinin arasına girdi. Çektim. Söndü. Kalemimizi ne yapmış oluyor bu? Görüyor. Şurada gördüğünüz gibi bak, kaleme değen ışık geriye yansıyor. Geriye yansıyan ışığı algılıyor o. Algıladığı vakit diğer lambayı ne yapmış oluyor? Yakmış oluyor. Şimdi şu anda geriye yansıma yok. Lambamız söndü. Şimdi tekrar kalemi koyacağım oraya. Kalemi algılayacak bir yerde. Görmüş olacak. Şimdi kalemi gördüğü vakit bu lamba hemen yanacak. Gördüğünüz gibi kalemi görüyor. Lamba yanıyor. Gördüğü vakit yanıyor. Evet. Bu arka kısmında da arkadaş algılama yaptığı vakit flash yapıyor, dikkat ederseniz. Tamam mı? Şurada en arka tarafta görebiliyorsunuz onu. Algılama yaptığı vakit algılama yaptığını anlamında bir sinyal veriyor bize. Evet. Bu arkadaşlar derste anlatmıştım. Optik switchlerden veya optik sensörlerden bir tanesi.
Optik olarak çalışıyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir daha yakından bakalım. Bir lazer ışığı gönderiyor. Görebiliyorsunuz. Bu lazer ışığı bir cisme çarptığı vakit geri dönüyor. O geri dönen ışığı aldığı vakit çıkışta bağlı bir devreye elektrik veriyor veya elektrik varsa elektriğini durduruyor. Bir daha deneyelim. Gördüğünüz gibi bir engel. Lazer ışığı buna değecek. Geriye yansıyacak ve o yansıyan ışığı algıladığı vakitte lambamız yanacak. Şimdi evet, bak biraz da arka taraftan çekelim şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi bu elimdeki kalemi ne yapmış oluyor bu? Algılıyor. Nasıl algılıyor? Kaleme çarpan ışık yansıyor. Yansıyan ışığı algılıyor ve çıkışta bir yük varsa, işte lamba burada ben kullandım yük olarak. Lambaya elektrik gönderiyor, yakıyor. Dolayısıyla kalemimizi algılıyor. Çıkışta bir sinyal veriyor bize. Şöyle gördüğümüz gibi bıraktım. Şu anda algıladı. Algıladı. Bıraktım. Algıladı. Gördüğünüz gibi kalemi şu anda. Bu lambanın yanması demek kalemi algılıyorum anlamında. Kalemi görüyorum demek. Bak. Kalemi gördüğü vakit öyle düşünün. Kalemi gördüğü vakit çıkışta lambamız yanıyor. Lambamızın yanması burada kalemi bu optik sensörün gördüğünü gösteriyor. Evet. Bu optik sensörlerden bir tanesi arkadaşlar. Bunların çeşitleri var. Şu anda ben elimde bunu buldum. Bununla yapıyoruz. Evet. Bağlantılarına gelince arkadaşlar bunun bağlantıları basit. Zaten sensörün üzerinde besleme girişinin nerede olacağını, kontrol çıkışlarının nerede olduğunu gösteriyor. Bir artı bir eksi olmak üzere bir gerilim girişi var. Besleme girişi. Bir de iki uç var. O da çıkış uçları. Gördüğü vakit o çıkış uçlarında bir gerilim oluşuyor. İşte o gerilimle de istediğiniz şeyi kontrol edebilirsiniz. Bir röleyi on-off yaptırabilirsiniz. Benim burada yaptığım gibi bir lambayı yakabilirsiniz. Yani bu lambanın yerine bir röle de bağlasanız röle ne yapacaktır? Çekecektir. Şöyle şu anda enerjilendiği vakit ne yapacak? Röle şu anda çekecek. Bıraktığım vakit rölenin kontakları düşecek. Ondan 220 voltu, 300 voltu bir sürü şeyleri kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şimdi kalemi algıladığı vakit çıkışında evet Yani lambanın yerine dediğim gibi rölede düşünebilirsiniz. Bir daha uzaktan şöyle bir demo yapalım. Gördüğünüz gibi kalemi algıladı. Gördüğü kalemi gördüğü vakit hemen bir çıkış veriyor. Ha. Sensör uçlar şeyler üzerinde arkadaşlar bunun elektriksel karakteristikleri yazıyor. Az önce de ifade ettim. Besleme girişlerinin nereleri olacağı, besleme girişinin neresi olacağı, çıkış kontaklarının neresi, hangi kablolar olduğu çok açık bir şekilde yazıyor. Evet, bir dahaki videoda da kapasitif sensörler var. Kapasitif sensörlerle ilgili bir demo yapmayı düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.